Çok değerli koyun yetiştiricisi dostlar, bugün 16 Ekim 2025 bir miktar kuzu besisiyle ilgili sizlerle bilgiler paylaşayım istedim. Kuzu besisi malumunuz 2-2,5 aylıkken sütten kesilen kuzularla yapılıyor ve tahminen işte 8 hafta sürüyor. 7 kere 8 56, 60 gün diyelim. Daha uzattığınız zaman besi süresini, hocam 100 gün 120 gün biz besi yapıyoruz, şu kadar canlı ağırlık artışı elde ettik. Ya ettin de bak bütün dünyada uygulama bu. Neden bu? Çünkü bu süreden sonra, yani 60 günden sonraki yapacağınız beside artık kas üretimi değil, besiden amaç et üretimidir. Yağ üretimi değildir. Dolayısıyla 60 günden sonra yapacağınız, devam edeceğiniz besilerde artık hayvan et üretim kısmını yavaşlatmış, yağ depolama kısmına geçmiş olacağı için yağ üretmeye başlayacak. Tamam, canlı ağırlık artışı olacak ama ne olarak? Yağ olarak. Peki bunun mahsuru ne hocam? Hocam bunun mahsuru şu. Yani yağın değerlendirilip değerlendirilmemesini bir tarafa bırakıyorum. 1 kilogram karkası üretmek için 8-10 kilogram yem gerekiyor. Ama 1 kilogram yağı üretmek için bunun 2-2,5 katı yapılan çalışmalar böyle gösteriyor. Yem gerekiyor. Bilmem anlatabildim mi? Şimdi 2-2,5 aylıkken niye besiye başlıyoruz? Daha önce bir sohbette biliyorsunuz bahsettim. 2-2,5 aylıkken kuzular normal ergin mide yapısına ulaşıyordu. Yani işkembe ya da rumen, retikulum, omazum, obomazum dediğimiz kısım aynı erginlerdeki yapıya ulaşıyordu. Dolayısıyla bu ne demek? Ya artık yediği yemi ne yapabilir? Erginler gibi değerlendirebilir, sindirebilir demek. Sütten niye o zaman kesiyorduk? Aynı gerekçeyle kesiyorduk. Besiye de aynı gerekçeyle başlıyoruz. Artık yediği yemi ne yapabilir? Erginler gibi değerlendirebilir. Çünkü erginlerin artık mide yapısına, sindirim yapısına ne yaptılar? Ulaşmış oldular. Şimdi besiye nasıl başlayalım hocam? Besiye şöyle başlıyoruz. Önce bir alıştırma periyodu dediğimiz periyot var. Bu periyodu atlamamak gerekiyor. Nasıl bir periyot bu? Ya işte bugün mesela besi öncesini söylüyorum. Bugün 200 gram hayvanlara besi yemi verdik. Ertesi gün 300 gram verdik. Ertesi gün 500 gram verdik. Ertesi gün 900 gram verdik. Ya da 700 gram verdik, 900 gram verdik. Böyle yavaş yavaş artırarak miktarı nereye kadar gidiyoruz? 1 kilogramın üstüne kadar Besi yemi tüketmeye başladıkları anda artık siz diyebilirsiniz ki ya önüne dökün artık yemi. Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. Şişme vesaire hiçbir şey olmadan yolunuza devam edersiniz. Ondan sonra besiye başlayabilirsiniz. Besi demin söylediğim gibi 60 gün civarında sürüyor. Daha fazlasına gerek yok. Çünkü daha fazlası dediğim gibi yem maliyetini arttıran bir işleme giriyor ve et üretiminden çıkıp, yani besinin amacı et üretimi, besinin amacından çıkıp yağ üretimine geçiyoruz. Beside kesinlikle yağ üretimi diye bir şey söz konusu olamaz. Şimdi günlük beside 300-350 gram maksimum canlı ağırlık artışı sağlarsınız. Görüyorum bazen böyle şeylerde, bir de bana da söylüyorlar. Yani bu işin yanlış anlamayın da hani övünmek gibi olmasın. 40 yılımı bu işlere verdim. 700-800 gram günlük canlı ağırlık artışı sağlıyoruz. Kardeş kendini kandırıyorsun da beni kandıramazsın. 700-800 gram böyle canlı ağırlık artışı sağlayamazsın. Ya sığırlarda sağlayabileceğim maksimum canlı ağırlık artışı 1,5 kilogramdır. Ya bu ciddi yapılan besilerde, besi faaliyetlerinde böyle. Normal bir şeyde hani yerli ırkla yapacağın sığırlarda beside 700 gram günlük canlı ağırlık artışı sağlarsın. Sen kuzuyla çalışıyorsun. 700-800 gram canlı ağırlık artışı sağlar mı? Sağlayacağı şey 300-350 gramdır. Terazinde yanlışlık vardır. Her neyse. Ya da sen kendini kandırmaya devam et. Günlük 300-350 gram bir canlı ağırlık artışı olur. Ne kadar yem tüketir hocam? Bunun 300 gram canlı ağırlık artışı sağladıysa 5 katı yem tüketir. Neden? Çünkü 1 kilogram canlı ağırlık artışı için, 1 kilogram canlı ağırlık artışı için günlük 4-5 kilogram yem tüketir hayvan. Yani 300 gram için 5 katını tüketiyorsa 1,5 kilo, 300 gramın 3 katı, 3,5 katı için ne tüketecek? 4-5 kilogram yem tüketecek. Yani 1 kilogram canlı ağırlık artışı için tüketilen yem miktarı 4-5 kilogramdır. Kimlerde? Kuzularda. Sığırlarda bu 8-10 kilogramdır. Maliyeti biraz daha yüksektir orada. Onu başka bir sohbette tartışırız. Peki hocam, 60 günde 300 gram ortalama canlı ağırlık artışı diyelim. 60 günde 18 kilogram ne yaptık? Canlı ağırlık artışı sağladık. Bakın besiyi ilgilendiren kısmı bu. Bu 18 kilogramlık artış. Oraya kadar ki hani sütten kesilinceye kadar 20 kilogramdaydı hayvanlar. Ya oraya kadar ben bir şey yapmadım. Zaten sütle oraya kadar geldin. Benim besi faaliyetim o sütten kesimden sonra başladı. Şu 18 kilogramlık olay benim şeyim, besim. Beni ilgilendiren kısım o. Ondan önceki kısım sütten kesilmişti. Zaten elinde bir potansiyel duruyordu. Ondan sonrasını değerlendirdik. Biz 18 kilogramlık bir ne canlı ağırlık artışı elde ettik. Peki hocam %50 randımanı böyle şey diyorum. Yani Nedir randıman? Elde ettiğim karkas bölü canlı ağırlıktır. Elde ettiğim karkas 20 kilogram, canlı ağırlık 40 kilogram. Nedir randıman? %50'dir. %45 ile 50 arasında değişir koyunlarda randıman ama biz iyimser olalım. %50 randımanı yakaladığımızı düşünelim. 18 kilogram canlı ağırlık artışı sağlamıştık. %50 randımandan elimizde 9 kilogram ne kaldı arkadaşlar? Karkas kaldı. Peki 1 kilogram yemin maliyeti ya da 1 kilogram yem 17,5 lira, 1 kilogram karkasın maliyeti 10 kilogram diyelim ortalama, öyle 8-10 kilogram da biz hesap kolay olsun 175 lira. Hadi 10 kilogram karkas ürettik diyelim, 1750 lira koyun başına ya da kuzu başına beside neyimiz var? Maliyetimiz var. Ne maliyeti bu? Yem maliyeti. Hocam başka maliyet yok mu? Ya onu besiye başlarken sütten kesime kadar getirdin ya, onun kendisinin bir değeri vardı. Yani günümüz şartlarında 7-8 bin lira kuzunun maliyeti. Sütten kesim besiye başladığın hayvanın maliyeti 7-8 bin lira. Onu sen başka bir alanda değerlendirmiş olsaydın oradan bir gelir elde edecektin. Maliyete onu da ekleyeceksin. Genellikle tarım ekonomisinde ya da genel ekonomide hesap böyle yapılır. Bunu ben faize yatırsaydım, ben faize karşı olduğum için başka bir yere yatırsaydım dedim. Dikkat ettiyseniz. Başka bir alanda o parayı değerlendir, kuzuları satıp başka bir alanda kömür alıp kömür satsaydık mesela. Oradan gelecek olan karı da ne yapmam gerekir? Maliyete eklemem gerekir. Hocam ağıl benim kendi ağılım. Tamam da sen orayı kiraya verseydin oradan bir gelir elde edecektin. Onu da maliyete eklemen lazım. Elektriğiydi, suyuydu, yoluydu, bilmem neyiydi. Maliyet unsurlarını bu şekilde, kalemlerini bu şekilde ele alıp 1 kilogram karkasın maliyetini böyle hesaplamak lazım. Dolayısıyla biz şimdi besiyle ilgili, kendi alanımızla ilgili konuşalım. 1 kilogram karkasın maliyeti canlar 1750 lira, 1800 lira civarında günümüz şartlarında ne yapıyor? Devam ediyor. Bazen şöyle şeyler oluyor. Toklu besisi yapalım. Demin dedim ya, yani 4,5-5 aydan sonra yapacağım besi de yağ üretirsin. Bir miktar karkas et üretimi olabilir ama daha çok nedir? Yağ üretimidir söz konusu olan. Artık Türkiye'de yavaş yavaş bunu terk etmeye başladı. Yani o toklu besisi hikayesini yavaş yavaş Türkiye'de terk etmeye başladı. Bilmiyorum sizlere Kuzu besisiyle ilgili yeterli bilgi verebildim mi? Daha önce bunda kullanılacak olan yemden bahsetmiştim hatırlıyorsanız. Yani arpa ile pamuk tohumu küspesi ya da protein kaynağı olarak ayçiçek tohumu küspesiyle çok basit, işte 75 kilogram arpa, 24 kilogram pamuk tohumu küspesi ya da ayçiçek tohumu küspesi, kalan kısmı mineral, vitamin ve tuzdan oluşan bir karışım sizin için çok güzel bir besi yemidir demiştim. Buna benzer besi yemlerini pratik bir şekilde yapabilirsiniz ya da gidip fabrikadan satın alabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış bir şey. İnşallah sizlere faydalı bilgiler aktarmışımdır. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.